Evet arkadaşlar, bir CS Overwatch videomuzda tekrardan beraberiz, karşınızdayız. 2-3 gün oldu filan, konuşamadım anasını satayım ya, o civarlarda atmadık işte. Bakalım şimdi hep beraber yorumlayalım. Ne çıkacak, hile mi değil mi? Ya %90 hile zaten buraya düşenler ama gerçekten eğleniyorum ben bunları izlerken. Özellikle siz yorum yaptığınız zaman çok çok hoşuma gidiyor abi. Çok enteresan yorumlar geliyor. Bakalım serinin devamı gelecek sürekli, hiç sıkıntı yok. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayın, yeterli benim için. Hadi bakalım vaka 1. Bakalım ne çıkacak?
Inferno geldi bakalım.
Tak Mevlana. Saygıdan kafa yerden kalkmıyor tabii ki, her zamanki gibi. Bakalım görelim. Bakalım bakalım. <laughs> Yapma be abi. Şüpheli. Abi ben bunu geçiyorum.
Geç geç.
Bunu geçiyorum abi. Yani salak saçma izlemeyelim bari. Gerek yok bu kadar şeye, aksiyona.
Evet.
Yani bu adama hile diyemem.
Nişan. <chuckles>
Görüş desteği de yok. Dış destek hiç yok. Varsa bir oyun bozanlığı var. Tabii ki şaka yapıyorum hemen. Hemen verdik ayarı, dedik kararı bildir. Şimdi küçük bir ara vereceğiz. Videoyu keseceğim. Diğer Overwatch'ı bekleyeceğim. Yani videonun uzun olmasını istemiyorum. Bazen bekletiyor biraz. Overwatch geç düşüyor. Haberiniz olsun. Evet abi, gelelim ikinci vakaya. Bakalım delilleri hemen inceleyelim, ne çıkacak. %90 ben Mevlana diyorum ama bakalım. Özcan sence?
Bakalım ne zaman temiz geldi.
Özcan sence?
Bilmiyorum, bilmiyorum abi ben. Artık kimseye güvenim kalmadı.
<laughs> Hayır, ben %90 Mevlana diyorum hani.
En son ben de %10 hile değil diyorum.
%10. <laughs> Bir dakika.
<chuckles>
Ya artık yeter, gözünü seveyim. Overwatch yapamıyorum. Keyfi kalmadı lan. Abi yorum yapamıyorsun ki, adam belli yani, ne yaptığı belli. Geç.
Ya bak şimdi. Şöyle söyleyeyim. Muhtemelen biz hep unranked modunu izliyoruz. Yani ranked'da bu kadar çok hile gelme ihtimali düşük artık.
Tabi tabi. Ya Overwatch'a bu kadar çok gelmiyordu normalde Mevlana ya. Benim izlediklerim bu kadar değildi.
Gelmiyordu. Bu yeni hani artık premiumsuzlar kendi aralarında oynuyorlar ya. Bunlar da reportlu bizim ekranımıza düşüyor bunlar da.
Olabilir. Olabilir. Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Üçüncü vakaya geçeceğiz. Evet, gelelim üçüncü vakaya. Hemen inceleyelim abi delilleri. %100 Mevlana çıkacak diyorum artık. Bıktık ya. Yeter ya.
Ofis geldi. Hakiki hileci map'i geldi.
Bir değişiklik olsun ya.
<laughs> Anasını ya.
<laughs> Baba bak, bak bak iyi izle. Karşıya da bak, bizimkilere de bak. Yani T'ye de bak. Bak ofiste ranked asla girme. Hatta casual'a girme.
Bak.
Çok toplu hile oluyor bunlar.
Bak bak bak. <laughs> Bak bak. Full hile.
Evet, karşı taraf da hile.
Ay <laughs> karşıda hile.
Aynen. Ofis map'i genelde böyledir abi.
Allah belanızı versin ya. Şerefsiz adamlar.
Bu arada şu anda da Ranked'da ofis map'ine girsem böyle tipler gelir.
Aman aman.
Ofis o yüzden hiç oynanılmıyor. En az oynanan map'lerden biri ofistir.
Evet abi. Şimdi bakalım. 3 vaka inceledik. 4 dakika oldu. 3 vaka 4 dakika ve hepsi Mevlana. Bakalım bir diğer vakada ne olacak. Evet, bakalım 4. vakamıza. Abi bu da Mevlana çıkarsa artık bu son artık yani, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Habire Mevlana yani burada izleyecek, gerçekten izletecek bir şey de yok yani.
Evet. Ya bir de çok geç geliyor. Siz farkında değilsiniz ama bayağı uzun süre gelmesi.
Evet. Dust 2. Bak direkt Mevlana, artık direkt Mevlana geliyor abi buralara.
Astı ki
Vay.
Voleki var.
Evet. Evet, destur be.
Banisi de var.
Ama.
<laughs> Onlar ne yapıyor ne gevli?
<laughs> Oğlum bunlar kafayı yemiş bunlar.
<laughs> Ne var? <laughs>
Bak şimdi bak bak bak.
Evet.
Bak geliyor. Üf.
Eğim de var.
Var, eğim de var.
Ne artık hileci kendini belli ediyor. Daha yani daha başlar başlamaz wallhack var dedim. Direkt tuttu.
Abi canım.
Belli etti çünkü kendini. Çok ilginç hileci bunlar.
Ne oldu lan buna?
Refleks yapacak şimdi bak reflekse bak. Öf öf paniğe bak.
<laughs> Dur be ya.
Adam falso verdi. En azından şey değil.
Dur azıcık daha seyretmek istiyorum.
Mevlana değil en azından bu.
Tabi tabi abi, bir de böyle hileler artık böyle kategori yapmak lazım. Hani bir sınıflandırmak lazım. Bu iyi hileci. Bu şerefsiz. Bu tamamen or diye başlayacaksın abi böyle.
Evet.
Tabi tabi. Bu biraz iyi yani. Bu iyi kıvam.
<laughs> Vuramadı.
Ya vuramıyor ki öküz.
Bak. Geliyor. Hop. Hop. Öldü lan.
Evet.
Geliyor. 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 Woo! Hayır, diğeri de. Diğeri de hile. Şu yanındaki de hile.
Evet evet. Bunlar 3 hile zaten. 3 kişi var takımda. 3 hile. Biri direkt bunny ile koştur koştur gidiyor.
<laughs> Ne güzel gidiyor. Karınca gibi bak bak bak.
Mesela bu adamın anası kayboldu. <laughs> Bak.
Anası ahlaksız bu adamın. Böyle birini doğurmuş. Oyun bozanda da var.
Evet.
Arkadaşına vuruyor.
Var var. Arkadaşım vurdu.
Tabii arkadaşlar, bir Overwatch videomuzun sonuna geldik. 4 vaka 3 Mevlana, bir tanesi tüm yavşak. Yapacak hiçbir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Özellikle bu Overwatch videolarında gerçekten çok güzel yorumlar geliyor. Bekliyorum hepinizden. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.